İki yıllık ebeyim hanım, göbeği bağlı iki çocuk, ne gördüm ne işittim, hayırdır inşallah! Allah Allah! Hacı Hüsnü efendiye soralım, derin hocadır! Allah Allah! Allah'a şükret efendi, Allah'a şükret. Şükretmesine şükrediyoruz da... ...hani bir de şu bağ olmasa. Sus, günah girme, o bağ başka bağ. Ne gibi? Hindi bağ gibi mi? O bağ, kader bağ. Diz bağ, çorap bağ, kurbağa işittim de... ...kader bağ işitmedim. Ayıp değil Çok ya yani. hoca efendi. Bu bağla doğanlar birbirlerinin eşi olurlar, bu bir. Birinin canı yansa, öteki Bağdat'ta dahi olsa, onun da o an canı yanar. Birinin Mekke'de ayağını gıdıklasan, öbürü Medine'de gülmekten çatlar. Birinin dişi ağrısa, öbürünün de ağrır. Allah Allah! cenab Hak bunların yazısını yazarken araya kopya kağıdı mı koydu hoca efendi? Tövbe! Söz, söz günah girme! Şimdi ne yapacağız bey? ...Bir makas atıp, aradaki bağı kaldıracağız. Aman ha! Sabi bunlar, günahtır! Şabanzade değil mi? Aramızda kan davası var, hepsi gebermeli. Ama bebeğe kurşun sıkılmaz. O zaman ikisini de al sabah uçurumdan aşağı at, tamam mı? Tamam. 167 Kemal, utanmıyor musun? Öğretmenim, vallahi istemedim. İçimden geldi birden bire. Çık bakayım dışarı, cezalısın. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun be? Gene <laughs> ne oldu? Birisi vurdu öğretmenim. Utanmıyor musun yalan söylemeye hiç? Hadi çık bakayım dışarı, çık! Çık! <laughs> Aslan evladım benim. Tebrik ederim seni. Toyun anam, bitiyorum. Toyun anam, bitiyorum sana! <laughs> Burada olmaz Çapkın! Gece yarısı eve gel. Bizimki balıkta olacak, beklerim ha!